Evet. <clears throat> Motorlu bisikletlerden bir tane daha. Bunu genç kardeşimiz kendi kurmuş. Güzel çalışıyordu. Ama diyor daha çalışmıyor. Şimdi bunu birlikte tamir etmeye çalışacağız. İlk önce izlenimleri yapalım. Bakalım benzin var mı? Var. Evet. Şurada bakın filtre ters olmuş. Yani bu yukarıda olacak. Şu guduk yukarıda olması lazım. Bu zaten hava filtresi falan hiçbir şeysi yok. İnşallah debriyajdan çıkmamıştır. İlk önce onu bir tamir edelim. Şu gaz tertibatı da bozulmuş. Hazır abi, hazır. Şimdi ilk burayı düzelteceğiz. Buranın düzeltimini yapacağız. Daha sonra gaz tertibatına bakacağız. Gaz tertibatı çalışıyor şu anda ama biraz dandik çalışıyor. Buna da bir bakacağız. Buralara bir şeyler etmişler, değiştirmişler. Bir acayip. Normalde böyle olmaz. Bunlara bir bakacağız.